Çapkın, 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 çapkın. Bakayım koynunu aç, bakayım koynunu aç.
Kalbimi çal.
Bakışlar, o ve baygın gözler, büyüler sevgimi söyletmez. O çapkın gözler, o çapkın sözler, gözler, özler, gözler, özler. Olmadı, susuz kaldı. Şu kadarcık da bir sütle deneyeceğim. Ben bunu inşallah becerebilirim. <laughs> Azıcık daha koydum. Hadi bakalım. Ah, şarkının güzelliğine gel. Sen sev beni, yorgun düştüm diye.
Aradım diye gülme ne olur.
Gitme seviyorum. Olmadı, olmayacak herhalde bu ya. Böyle hissettim. <laughs> Hiç umudum yok şu an. Oynak oynak iş yaparsam olacağı bu. Oldu oldu. Dur göstereceğim.
Her şeye rağmen bana sen kop günahları. Kıyamam. Ağlama ne olursa acıyı kopamam bir kez daha bilirsin.
Güzel oldu valla. <laughs> Ay deneyin mutlaka. Aynı simit gibi oldu bu.